Ahmet Davutoğlu katıldığı bir televizyon programında Cumhurbaşkanı yardımcılığı teklifi gelse kabul eder misiniz sorusuna, eğer bana devlet zorda, ekonomi iflas noktasında, gelin devleti yeniden inşa edelim denirse tereddüt etmem dedi.
Ahmet Davutoğlu çok ilginç bir adam. Yani benim gördüğüm kadarıyla tamir gerektiren bir ruh hali taşıyor aslında. Mutlaka yardım alması gerektiğini düşünüyorum. Saçma sapan bir narsizmi var aslında. Yani dünya üzerinde bu kadar sınırlı yetenekle böylesine yüksek bir özgüvene sahip başka biri var mı bilmiyorum mesela. Çok zor böyle birini bulmak. Ya hayatı boyunca söylediği ve yaptığı bir tek doğru bile olmayan bir adamdan bahsediyoruz. Ve bu delice özgüveni anlamakta güçlük çekiyorum ben. Şimdi Ahmet Davutoğlu göstermelik bir genel başkanlık dönemi yaşamıştı yani. O dönem buna bir şarkı yapmışlardı. Hatırlar herkes. Hani şu meşhur Kiziroğlu şarkısını yorumlamışlardı. İşte bir hışımla geldi geçti, pe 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 falan. Bir yiğit adam, bir bilge adam. Ya şarkıyı yazan profesyonel olarak aklına geleni yazmış. Tamam. Fakat bu beyefendi şarkıdaki iltifatları gerçek zannetti. Yani muhtemelen bu aynada kendisine bakınca pe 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 falan diyordur kendisine bak. Hani Luna Park'ta aynalar vardı. Herhalde hala vardır. Hatta daha iyisi vardır büyük ihtimalle. Aynaya bakınca kendini böyle olduğundan farklı, işte ne bileyim daha zayıf ya da daha şişman ya da daha uzun, daha kısa görürdü. Ahmet Davutoğlu'nun etrafında sanki böyle birileri sürekli ayna taşıyorlar. Bu da böyle aynaya bakıyor herhalde. Ulan ben ne baba yiğit adamım falan diyor. Kendisini baş pehlivan gibi böyle boy, pos, cüsse falan görüyor herhalde. Zeka olarak zaten kendisinin bir çeşit Einstein olduğuna da inanıyor. İşte bu ruh hali ve özgüvenle de hayatına böyle saçma sapan devam ediyor. Ahmet Bey, sen stratejik derinlik diye diye bu ülkeyi içinden çıkılmaz bir çukura soktun. Senin parçası olduğun, yarattığın, büyüttüğün pisliğin ceremesini biz çekiyoruz zaten. Ülkede her tarafta 10 milyondan fazla ne belirsiz insan var şu anda. Bunların hangisi savaşçı, hangisi cihatçı, hangisi sapık, hangisi psikopat bilmiyoruz bile. Ya ne ülkenin güvenliği kaldı, ne canımızın güvenliği kaldı. Ülkedeki bu kira artışının da, çöken ekonominin de sorumlularından biri sensin.
Ayrıca daha önemlisi sen bir karakter değilsin. Yani bir duruş, bir omurga sorunun var senin. İrade koyacak bir çapın falan yok senin. Sen ne zannediyorsun? Ya sen başbakandın. Tayyip Erdoğan geldi, senin başbakan olduğun yerde kabine toplantısını yönetti. Bak o fotoğrafı işte şuraya bir yere koyalım. Hatırlatalım. Boyun yarım metre daha küçüldü. Topu elinden alınmış çocuk gibi küsüp oturdun orada. Ben oynamıyorum dedin. Bakışların hala aklımda benim, unutmadım ben. Sen kimsin ya? Ne özelliğin var da sana ihtiyaç olacak bu ülkede? Bak, eğer bu devlet zordaysa, bu devlet dardaysa ve gerçekten son çıkış yolu, son çaresi Ahmet Davutoğlu'ysa yıkılsın ulan o devlet. Yıkılsın lan öyle devlet. Yıkılsın. Yıkılsın, biz onun yenisini kurarız ya. Bir de üstüne çıkmış açıklama yapıyor. Neymiş? Bana ihtiyaç olmadığına inansam diyor, siyaseti bırakırdım ben. Yok Ahmet Bey, yok. Sana ihtiyaç falan yok. Türk devletinin sana zerre kadar ihtiyacı yok. Buna emin olabilirsin. Bak, sana ihtiyacı olanlar kim biliyor musun? Sana ihtiyacı olanlar Suriye'de iktidarda olanlar şu anda. Selefi, cihatçı, müptezeller işte orada duruyorlar. Senin öfkeli çocukların vardı ya, işte onlar orada iktidar oldular. Haberin olsun. Ve hala senin bıraktığın yerden kafa kesmeye devam ediyorlar. Git orada onlarla takıl. O pisliklerin yanına gitsen. Hem bu vesileyle çok hayalini kurduğun Şam'da Emevi Camii'nde namazda kılmış olursun. Devletin ona ihtiyacı olsaymış. İnsan mı kalmadı memlekette?